Ağaçların yaprakları kuraklıktan sararmıştı. Cümlesindeki neden sonuç ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde vardır? Cümledeki neden sonuç ilişkisine bakalım. Ağaçların yapraklarının sararması neye bağlanmış? Kuraklığa bağlanmış. Böyle bir neden sonuç ilişkisi arayacağız. A. Çok sevdiği öğretmenlikten istifa etmişti. B. Belindeki rahatsızlıktan sonunda kurtulmuştu. C. Çok okumaktan gözleri iyice kızarmıştı. D. Başından geçen olaylardan hiçbir ders almamıştı. E. İlk dinlediği şarkıları hemen ezberleyebiliyordu. İstifa etmek bir nedene bağlanmış mı? Bağlanmamış. Belindeki rahatsızlıktan kurtulmak bir nedene bağlanmış mı? Bağlanmamış. Gözlerin iyice kızarması bir nedene bağlanmış mı? Bağlanmış. Neye bağlanmış? Çok okumaya bağlanmış. Başından geçen olaylardan ders alıp almaması bir nedene bağlanmış mı? Hayır, bağlanmamış. Şarkıları hemen ezberlemesi bir nedene bağlanmış mı? Bağlanmamış. Burada cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden hangilerinde neden sonuç ilişkisi vardır? Erken yaşta okula gönderildiğimden yaşça sınıfın en küçüklerindendim. Yaşça sınıfın en küçüklerinden olması neye bağlanmış? Erken yaşta okula gönderilmesine. Yani birinci cümlemizde var. Şiir yazmayı çok severdim. Çok şiir yazmayı çok sevmesi bir nedene bağlanmış mı? Hayır. İkinci cümlemizde bir neden sonuç ilişkisi yok. Okulu bitinceye kadar bir şiir kitabına sahip olmalıyım diye haftada en az beş şiir yazardım. Haftada en az beş şiir yazması neye bağlanmış? Okulu bitirinceye kadar bir şiir kitabına sahip olmak istemesine bağlanmış. Yani üçüncü cümlemizde de var. bir ve üçüncü cümlelerimizde var. Yazdıklarım değişik konulardaki şiirlerdi. Herhangi bir neden sonuç ilişkisi var mı? Yok. Fakat bunlar arasında en çok tabiat güzelliği ile ilgili olanlardan hoşlanırdım. Tabiat güzelliği ile ilgili olanlardan hoşlanması bir nedene bağlanmış mı? Hayır, bağlanmamış. Yani beşinci cümlemizde de yok. Cevabımız bir ve üç, yani B seçeneği. Bu parçadaki numaralı cümlelerin hangisi kendisinden önceki cümlede bildirilen işin nedenini açıklamaktadır? Erken saatlerde evden çıkılır, piknik malzemeleri alınır.
Ve hep beraber arabaya binilir, ardından piknik yapılacak yere gidilir. Mangal erkenden yakılır. Yoksa çocuklar maçtan sonra sizleri açız diye perişan eder. beşinci, altıncı cümleye kadar olan cümleler bir olayın sırasını belirtiyor. altıncı cümle ise beşinci cümlenin nedenini açıklıyor. Mangalın erkenden yakılmasının sebebi çocukların sizi açız diye perişan etmesine bağlanmış. Yani altıncı cümle beşinci cümlenin nedeni durumundadır. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde birinci cümle ikincinin nedeni durumundadır? A. Araba köşkün önünden hareket edince keşke ben de içinde olsaydım dedim. B. Geleceğini söylediyse yola çıkmış olmalı. C. Sabahtan beri bekliyorum ama kimseyi görmedim. D. Yolumuz çok uzun olduğundan dinlene dinlene gidiyorduk. E. Şehir meydanına girince sola dönen yolu takip ederiz. D seçeneğine baktığımızda dinlene dinlene gitmemizin nedeni neye bağlanmış? Yolumuzun çok uzun olmasına bağlanmış. Cevabımız D seçeneği. Doğu Anadolu dağlık bir bölgeydi. Hayvancılık bu yüzden çok gelişmişti cümlesindeki neden sonuç ilişkisi aşağıdaki cümlelerin hangisinde görülmektedir? Hayvancılığın çok gelişmesi neye bağlanmış? Doğu Anadolu'nun dağlık bir bölge olmasına bağlanmış. Bu şekilde bir neden sonuç ilişkisi var aralarında. A. Dergimiz ilk defa okuyucuyla buluştu ve çok beğenildi. B. Bölgemizde şiddetli lodos nedeniyle sık sık okullar tatil ediliyordu. C. Kardeşim üniversite sınavını kazandı ama kazandığı bölüme kayıt yaptırmadı. D. Şehrin yukarıdan görünümü çok güzeldi ama her zaman şehri izleme fırsatı bulamıyorduk. E. Zavallı kadın romatizma ağrıları çekiyordu. Doktora bu durumu anlatmaya çalışıyordu. B seçeneğine baktığımızda sık sık okulların tatil edilmesi sonuçken bunun nedeni neymiş? Bölgemizdeki şiddetli lodos neymiş? Yani B seçeneğinde neden sonuç ilişkisi yukarıdaki cümleyle aynıdır. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? A. Dere boyundaki evleri bir bir yıktılar, molozlarıyla dereyi doldurdular. B. Tarihi şehirlerimiz gün geçtikçe çirkin bir görüntüye bürünüyor. C. Boş saatlerini şehrin halk kütüphanesinde geçirmeyi çok severdi. D. Son zamanlarda kimsenin anlayamadığı garip tavırlar takınmaya başlamıştı. E. Bütün sıkıntılarını, dertlerini annesine anlatır. Çünkü onu en iyi annesi anlardı.
Yargın gerekçesiyle birlikte verilmiştir diyor bize soruda. Bütün sıkıntılarını, dertlerini annesine anlatır. Bu bir yargı. Bunun nedeni, gerekçesi neymiş? Çünkü onu en iyi annesi anlarmış. Yargımız, sonucumuzun nedeni nerede? Burada. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde ikinci cümle birincinin açıklaması değildir? A. Türkçeyi gerçekten düzgün kullanıyor ama en az bir yabancı dil bilmek gerektiğini de savunuyor. B. Kitaplar en iyi dostlarımızdır. Onlar bizi hiçbir zaman üzmez. Burada kitaplar en iyi dostlarımızdır derken birinci cümlemiz, ikinci cümlemiz ise onların neden iyi dost olduğunu açıklıyor. Yani ikinci cümle onlar bizi hiçbir zaman üzmez cümlesi kitapların niye en iyi dostlarımız olduğunu açıklıyor. C. Günümüz insanı müziksiz yaşayamaz. Çünkü müzik hayatımıza neşe veren bir çiçektir. Yine ikinci cümle çünkü bağlacıyla birinci cümlenin açıklaması durumunda. D. Peyami Safa'nın bütün romanlarını beğeniyorum. Çünkü üslubu beni kendine çekiyor. Yine aynı şekilde çünkü bağlacıyla ikinci cümle birincinin gerekçesi açıklaması durumundadır. E. Dergiler düşünce hayatının yapı taşlarıdır. Dergisiz bir dünyada düşünceler daima güdük kalır. Gene baktığımız zaman dergisiz bir dünya düşünceleri daima güdük kalır cümlesi dergiler düşünce hayatının yapı taşlarıdır cümlesinin açıklaması durumundadır. Yalnızca A seçeneğinde böyle bir durum mevcut değildir. Cevabımız A seçeneği.